Crazy Friends ailesinden hepinize merhaba arkadaşlar, ben Can.
Ben de Emre.
Evet arkadaşlar, bugün e, Survival Games'in kaçıncı bölümü kanka? üç mü? Aynen.
üç, aynen üç kanka.
Üçüncü bölümüne devam ediyoruz. Ve arkadaşlar bugün de, de tekrardan kanalın ortağı Emre var.
Merhaba kanka. Kanka ben de balta çıkardım. Herkesi öldürüyorum kanka. Sen neredesin kanka şu an?
Ben de kılıç çıkardım. Ne?
Sen de mi kılıç çıkardın?
Ortadayım, ortadayım, gel.
Ben de ortadayım. Şu kitisi kesersem.
Kes şunu, kes. Kes, çık, çık. Oh, helal helal helal, tamam.
Tamam kestim. Güzel. Kanka al şu zincir ya da neyse.
Dur dur.
Ben sana kanka item vereyim.
Şunu bir şunu, şunu bir keselim, gel.
Gençler biraz da hızlı bir oyun oldu yani. Güzel de bir oyun olduğunu da söylüyorum.
Ve gençler bu arada da N A'dayız.
Aynen yani siz de falan gelirseniz bizi görürsünüz.
Ama şöyle N A'dayız. E U nokta b d nokta net server I P'si. Ama oyunun içinde yani Survival Games'te N A kitaba basarak N A'ya girdik.
Çünkü maalesef benim mübarek bir lagım oluyor E U'da. Nedenini bilmiyorum. Avrupa kıtasında oturuyorum. İstanbul'un. Ama bilmiyorum yani nedenini. Al kanka bu arada sen de şunları. Arkandakileri.
Bende vardı.
Bizim rotaya gitmeye gerek var mı kanka benim rotama?
Ama geliştik. Adam bulak direkt. Gel.
Ya adam bulak. Gençler sizler için de bugün bayağı bir video depoluyoruz. Şu an benim ee, salı günü videom var. Senin kanka. Senin de çarşamba değil mi? Pazartesi çarşamba.
Pazartesi de çarşamba videom var. Aynen.
Aynen gençler. Sizler için de önceden de video depoluyoruz. Çünkü sizler bizim için gerçekten çok değerlisiniz. Çünkü biz...
Arkadaşlar bu, bugünün iki, iki tane daha video çıkartırız. Bir Emre'ye bir bana. Yani belli olmaz.
Aynen öyle.
Ama mutlaka her gün video gelecektir yani.
Aynen öyle.
Bundan emin olabilirsiniz.
Yani her gün saat on sekiz buçukta pusu kurabilirsiniz. Şu anda saat on yedi buçuk. Son bir saat sonra da izlediğimiz videoyu da Can'la beraber yayınlayacağız.
Evet.
Ve bugünkü konumuz ne olsun kanka?
Bugünkü konumuz ekipmanlarımızın performansı bize yetiyor mu?
Tamam, konumuz o olsun gençler. E, altı kişi falan kaldığı zaman da konumuzdan bahsedebiliriz yani.
Arkadaşlar bu arada da yani bu konuyu galiba bu Türkiye'de ilk galiba, yani İngilizce ben izlemediğim için bilmiyorum pek fazla. Galiba ilk kanka değil mi bu konu?
Aynen kanka, ben de fazla bilmiyorum. Muafi'den falan da görmedim ben. İzliyorum Muafi'yi. Takip ettiğim.
Ben de ben de arada sırada. F P S.
Kanka şu demir kaskı alsana, gene biraz daha şey olursun.
Ne?
Cool.
Oo.
Cool. Hadi gidelim kanka.
İkimizin de şu an aynı armor gücü sahibiz. Aynı armor gücüne sahibiz.
Aynen öyle. Gençler dediğimiz gibi de altı kişi falan kalsın, o zaman konumuzdan bahsedeceğiz. Şu anda da bir sekizdeyiz yani. Onu da söyleyelim.
Evet.
Zaten ifşa burada yasak.
Ben şöyle aynen. Kanka ben e, F P S drop'u girdiği için ben arada sırada şey e, fıça yapıyorum.
Tamam.
Ama da sorun olmaz ya.
Aynen öyle.
Yani böyle spam yapmak yasak.
Aynen. Can bu arada yankı yapıyor ses.
<clears throat> Kanka altta adam var.
Tamam.
Bu arada gel.
Yankı tamam. Yankı sorunu halledildi.
Tamam.
Tamam, çok güzel. Gençler sizler için de buyur kanka sen söyle.
O kanka e, ben bitirdim. O kanka bir anlık gelen bir şey ya.
Aynen öyle. Ana aslında burada cam varmış lan, daha yeni görüyorum yukarıda.
Oha. Ha adam burada.
Durumu nasıl?
Ee, seninkisiyle aynı. Adam afık. Dur kanka ben keseceğim ne olur bak.
Tamam sen, sen kes o zaman.
Tamam.
Tamam kesti mi güzel. Bana item'ın var mı?
Sana yok.
Alsana kanka item var.
Kanka şeyi açsana, şu kapıyı açsana.
Nerede?
Şu kapı. Şurada bak şalter. Sana da öğreteyim kanka. Bak şurada. Bak şurada. Şalter bak şuraya git. Oraya değil vur. Lan dur.
Yok ki lan.
Tamam.
Ana buradaymış.
Aa adam gelmiş buraya vay çak.
Kanka e, bana vereceğim bir item varsa tekrardan ver.
Şu anlık yok.
Yani böyle. Şey pantolon var mı?
Adamdan da böyle senin setin aynısı çıktı zaten adamla.
Hmm, o zaman sıkıntı.
Yayın var mı?
Yay mı? Yok.
Ah.
Nerede? Hı, tamam tamam.
Attım.
Gençler e, konumuzdan da bahsedelim o zaman.
Ee, birazcık tam sen söyle. Evet.
Yavaştan yavaştan.
Arkadaşlar benim yani sadece şu anda kötü olan mikrofonum var. Ee, bir de mouse'um var. Yani diğer ekipmanlarım güzel ama mouse'um bana yetiyor mu? Yetiyor yani. Ee, ne diyeyim yani. Bir tane böyle yirmi beş liralık mouse kadar iyi bir jitter yapabiliyorum. Ama jitter yapmıyorum dediğim gibi. Sadece yapsam yani o kadar gibi mouse yap, yani o kadar jitter yapabilirim. Mouse'un markası A T H, modelini söyleyeyim durun be. A T H O P beş yüz otuz Neo. Ee, klavyem Platon arkadaşlar, klavyem gerçekten güzel. Dur bir kanka dursana, beni bir korusana.
Oltan var mı kanka?
Adım bilirsin, dur kanka. Platon arkadaşlar, modeli Platon P L iki yüz dört. Ee, başka ne kaldı? Ha, mikrofon da söyleyeyim, bekle bir kanka. Platon P L yirmi iki doksan.
Aynen gençler, Can'ın ekipmanları bunlar. Şimdi e,
Bana yetiyor yani, orta seviye, medium yani. Güzel.
şimdi ben o, o zaman arkadaşlar ekipmanlarımızı ben, ben bir söyleyeyim. Gençler klavyemin markası Logitech G yüz üç. Yani gerçekten güzel bir klavye, yani hoşuma giden bir klavye.
Gerçekten güzel yani.
Ee, yani işimi kullanıyor muyum? Tabii ki de çok işe yarıyor yani. Gel kanka yürüyelim.
Tamam.
Mouse'umun markası da gençler Everest S G M X yedi, yani herkeste neredeyse olan bir mouse, yani çok yaygın bir mouse. Ve gençler ben de bu mouse'u,
Aa, şşt. Şşt.
bende olta var kanka.
Ha.
Ha tamam, şimdi at geri. Ben kullan, kullandım ya çünkü. Gençler herkeste yaygın olan bir ma-, mouse ama ben gerçekten mouse'umu seviyorum. Ve üçüncü olarak da gençler, e, üçüncü olarak yok. Kulaklığımın markası, kulaklıklı mikrofon kullanıyorum. Snopy S N R V iki.
Evet.
Rampage için gerçekten de güzel bir ürün olduğunu düşünüyorum.
Bizim <clears throat> bizim de ekipmanlarımız böyle. Kanka demirim var mı bir tane?
Yok kanka, az önce çakmak yaptım.
Kanka al şu oku.
Bu arada da gençler ekipmanlarının yetiyor mu diye söyleyecek olursanız bana yetiyor. Performans.
Ama bana orta olarak yani performansı orta olarak işte arkadaşlar, anladınız siz, orta.
Yani ses kalitesi biraz, kulaklık mikrofon, ben kulaklıkla mikrofon takmayı ben fazla sevmem.
Ben.
Ee, yani böyle normal bir Rode mikrofon <laughs> tövbe oha bin lira. Düşünsene. Yani böyle
Ya hmm, masaüstü mikrofon.
Aynen masaüstü böyle tripodlu mikrofonlar alıyor ya.
Biliyorum biliyorum. Hani dur.
Ben hep böyle şeyler hayal etmişim. Böyle masa, masaya ayakta bir şey vardır yani.
Aynen ben de. Şöyle tripoda bağlarlar. O çok güzel lan.
Aynen hoşuma gidiyor benim. İleride de gençler e, ekipmanlarımızı geliştirirsek ondan da almayı düşünüyorum. Ama Rode değil yani bir milyar vermem ona.
Yani arkadaşlar bir tane bir tane mikrofon için yani bir milyar verilmez arkadaşlar.
O bir milyarla ben bilgisayar alırım ben. <laughs>
Çok saçma. Ya gidersin Behinler C bir U alırsın. O da iki yüz lira mı ne fiyatı? Ama yani Rode mikrofonla aynı ses kalitesini verebildiğini söyleyebilirim yani.
Demir pantolon var mı kanka bana?
Yok.
Lan yeter artık lan diye bulalım lan bana da.
Kanka gel bir bakak. Bende birazcık da lag var ya olta atma. Neyse.
Bende de hiç yok kanka şu an.
Bu da arkadaşlar ilk deneyişimiz.
Bu arada da gençler e, jitter yapıyor musunuz diyecek olursanız eğim alamıyoruz sadece. Yoksa jitter'da bir sıkıntı yok. Ben üç yüz elli falan yapıyorum.
Ben de üç yüz falan yaptım yani.
Yani.
üç yüz yaptım.
Ama eğim alamıyoruz. Sıkıntı o iş.
Aynen.
Mouse dik duruyor sadece. Dümdüz önümde, önüme gelen bir adam olsa bana dayanamaz ama eğim alamıyoruz işte şöyle.
Yani. Jitter yapabiliyoruz da aim alamıyoruz. Bu kadar. Neyse. Siz de yani <laughs>
Oha ne yaptım lan ben sana? Havada vurdum değil mi?
yani kanka adam yok.
Lan. Abi bu. Bekle ben çanklarımı bir yükselteyim kanka. Ben videoda, videodaydım ve geçen böyle aldım yere.
Ne? Gel bir yanıma bu arada.
Kanka ben şuradan gidiyorum. Ben ortaya bir bakıyorum kanka.
Bak.
Olmadı sana getiririm adamı.
Var mı adam?
Olmadı diyorum adam varsa.
Ha.
Tamam ben, biz de gidelim. Ee, videoda uzun olmasını da fazla istemiyoruz gençler. Ve videolarımızda da artık kese kese yapıyoruz. Ve ortada adam var. Ortada adam var.
Tamam ben de ortaya doğru geliyorum. Zaten şu an
Oha. Şu an beş kişi de buradaydı. Birbirlerini kovalıyorlar Can.
Oha. Kanka ben ortaya doğru geliyorum. Ay, ortadayım. Ortadayım ben. Aa gördüm.
Can.
Gördüm. Kaç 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 kaç. O helal. Helal helal helal. Tamam tamam. Çık bir çık çık çık. Abi adama vurulmadı. Bana boost at. Lan. Boost dedik ha.
<laughs> Can uç. Can.
Abi. Abi adama vuramadım. Dur fena bir kasma girdi. Kes şunu.
Şaka maka. Şaka maka. Şaka maka. Gel buraya.
Adam geliyor. Diğer adam geliyor.
Kaç. Kaç.
Hop abi ölmemi istemiyorum. Ölmemizi istemiyorum. Hadi çabuk ditme çekir, ditme çekir. Fena bir kasma girdi kanka orada.
O kesin adamı.
Tamam.
Kesin.
Ha bana fena bir kasma giriyor. Dur dur dur. Tamam tamam düzeldi tamam. Oy.
Kanka ben diamond kılıç yapmaya çalışacağım, tamam mı?
Ben de diğer adamı oyalarım kanka. Sorun yok, keserim. Sorun yok. Sıkıntı etme sen.
Diamond kılıç yapmaya çalışacağım.
Yaptım. Kaç. Can.
Oh tamam.
Ah.
Abi adam bug'a girdi. Dur dur kes kes kes.
Ana bak. Bak. Bug'a girdik.
Beleşe win. Ben de bug'a girdim. Kanka dur. Dur. Yani kanka inan neyse. Bizi izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.
Bay bay.